Mezhebe ne gerek var? Ne yapacağız? İmam-ı Azam'a tabi olmaya, İmam Şafii'ye, İmam Malik'e tabi olmaya, İmam Ahmet'e gerek yok. Ya Kur'an'a tabi olacağız, sünnete tabi olacağız. Bu tam olarak meselelerin iç yüzüne vakıf olmayan kardeşlerimizi kandırmak için ustaca, çok kaba taslak oluşturulmuş bir dil. Asırlardır ümmet ulemasıyla, muhaddisleriyle, müfessirleriyle, kelamcısıyla vesaire bütün ulemasıyla bu dini yanlış yaşadı, tatbik etti. Bunlar çıktılar. 15 asır sonra bu dinin hakikatlerini keşfettiler ve bu din artık 15 asır sonra doğru anlaşılabildi. Ya Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hikmeti ilahiye gereği böyle bir din gönderir mi ya? Hakikatleri 14 asrı aşkın bir zaman sonra ortaya çıkan bir dini göndermek hikmeti ilahiye çerçevesinde nasıl izah edilebilir? Günümüzde fazlasıyla tartışılan meselelerden bir tanesi de mezhepler meselesidir. Yani birçok kardeşimiz böyle medyaya çıkmış bazı çehrelerin sloganlarına aldanarak mezhebe gerek olmadığını, mezhep bağlılığının Kur'an'a uygun olmadığını savunuyor. Kendilerince böyle sloganlara tutunuyorlar. Şimdi kıymetli kardeşler, bu gibi ifadeler, iddialar hemen kulağımıza hoş gelebiliyor veya basit gelebiliyor. İşte mezhebe ne gerek var? Ne yapacağız? İmam-ı Azam'a tabi olmaya, İmam Şafii'ye, İmam Malik'e, Ahmet bin Hanbel rahimehumullah'a tabi olmaya, İmam Ahmet'e gerek yok. Ya Kur'an'a tabi olacağız, sünnete tabi olacağız. Bu tam olarak meselelerin iç yüzüne vakıf olmayan kardeşlerimizi kandırmak için ustaca, çok kaba taslak oluşturulmuş bir dil. Ama bunun realitesi nedir? Gerçeklik payı nedir? Bu mesele, bu iddia ne kadar tutarlıdır? Bu konuşulmuyor. Kıymetli kardeşler, mezhep nedir? Mezhep bizim zaten Kur'an'ı ve sünneti, bu dinin kaynaklarını Allah Teala'nın bizi yönelttiği, yönlendirdiği kaynakları düzgün anlayabilmemiz, belli bir usul çerçevesinde güzel bir şekilde yaşantıya dökebilmemiz için bir mekanizmadır. Mezhepler bu anlamda bizim için sağlam kulptur. Bunlara tutunmamız gerekiyor. Dört mezhep onun için sağlam biçimde zamanımıza kadar geldiğinden dolayı ameli noktada ümmet bunlarla asırlardır amel ediyor, istikamet çizgisini koruyor. Bunları devreden çıkaralım. Yani ne demektir bu? Kur'an ve sünneti ben İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel, İmam Ahmet aracılığıyla değil de kendim zihnime, beynime göre anlayacağım demektir. Bunun eşittiri şudur. Çok basit bakın. Bunun eşittiri ben bir mezhep kuruyorum. Kurdum. Dolayısıyla onların mezhebi değil de benim mezhebimin geçerli olmasını istiyorum. Ben benim mezhebime uyacağım demektir. Yoksa Kur'an ve sünnete uyacağım. Ne demek bu Kur'an ve sünnete uyacağım mezhepleri devreden çıkardıktan sonra? Çünkü mezhepler zaten onları düzgün anlayabilmemiz için bir usuldür, bir menhecdir, bir metottur. Bu metotları tanımamak demek hemen şu anda yeni bir mezhebi kurmak demektir. Dolayısıyla mezhepleri reddedenler aslında bunu söylemeseler bile bizi kendi mezheplerine davet ediyorlar. Yazıyor bir meal adam, ondan sonra diyor ki mezhepler Kur'an ve sünnetin arasına giriyor. Siz bu meali okuyun. Bu meal nedir? Senin Kur'an metninden anladığın ayeti Arapça bilgin nispetinde yaptığın çeviridir. Bu çeviriye göre kendin orada ayetlerden bir şeyler çıkarmışsın, hükümler vesaire falan. Diyorsun ki bize bu hükümlere tabi ol, bu hükümleri taklit et ve benim mezhebime tabi ol demektir. Yani İmam-ı Azam olmasın Ebu Hanife rahimehullah, sen benim mezhebime gel demektir. Onun için bakın çok basit bir sağlamasını yapalım bugün. Bugün bu sloganla karşımıza çıkmış olanların çok temel meselelerde bile anlaşamadıklarını, ayrı ayrı mezheplere bölündüklerini görüyoruz. Çıkıyorlar mezheplerle alakalı hangi ayet okuyorlar? İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'a. Ya Yahudi ve Hristiyanlarla alakalı gelen ayeti İslam'ın doğru anlaşılması için ümmetin istikametini muhafaza eden mezhepler için okuyorlar. Ya bu kadar büyük iftira olur mu? Bu kadar büyük manipülasyon, yalancılık olur mu? Ayetleri bağlamlarından kopararak kendilerince istidlal ediyorlar. Dinlerini paramparça ettiler güya mezhepler. Güya bu ayet mezheplerden bahsediyor. Siz ne yaptınız peki? Bunlardan bir tanesine soruyorlar. Diyorlar ki aynı soru, bak aynı soru aynı iddia ile karşımıza çıkan insanlara soruluyor. Deniliyor ki namaz kaç vakittir? İnternette bunların videoları var. Aynı dediğim gibi söylemin adamları bunlar. Hepsi sadece Kur'an diyorlar, mezhepleri reddediyorlar. Sadece Kur'an sloganının düşüncesinin doğru olduğunu iddia ediyorlar. Bir tanesi diyor ki Kur'an'a göre diyor kesinlikle ifade etmeliyim ki namaz 5 vakittir, bugün doğru kılınıyor diyor. Al sana bir mezhep. Çünkü o da Kur'an'a çağırıyor. Kur'an'a bakmış, 5 vakit namazı çıkartmış. Başka birine soruluyor, aynı düşüncede olan birisine, sadece Kur'an diyen birisine namaz kaç vakittir? Diyor ki benim Kur'an'dan yaptığım çıkarım namazın 3 vakit olduğudur. Başka birisine soruluyor. Namaz kaç vakittir? Kur'an'a göre namazın vakti yok. Dilediğin zamanda kılabilirsin. Kur'an'ın emrettiği şey namazı kılmak. Buyurun, 3 tane mezhep. 3 tane kendince batıl, bidat, sapkın mezhep imamı bunlarda. Bunlar mezhebi reddediyorlar. Ne olacak? Asırlardır ümmet ulemasıyla, muhaddisleriyle, müfessirleriyle, kelamcısıyla vesaire bütün ulemasıyla bu dini yanlış yaşadı, tatbik etti. Bunlar çıktılar. 15 asır sonra bu dinin hakikatlerini keşfettiler ve bu din artık 15 asır sonra doğru anlaşılabildi. Ya Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hikmeti ilahiye gereği böyle bir din gönderir mi ya? Hakikatleri 14 Asrı aşkın bir zaman sonra ortaya çıkan bir dini göndermek hikmeti ilahiye gereği de çerçevesinde nasıl izah edilebilir? Yani Allah Teala bir din göndermiş. Dediğim gibi asırlar boyu anlaşılamamış, hiçbir Müslüman alimler vesaire falan kimse bu dini yaşayamamış. Asırlar geçmiş. Sonra bir takım aklı evveller birkaç kişi çıkıp bu dinin hakikatlerini anlamak sadece onlara nasip olmuş. Milyarlarca Müslüman asırlar boyu dalalet üzere yaşamış. Bunların iddiaları bu kadar sapkıncadır, bu kadar yanlıştır, bu kadar batıldır. Onun için mezhepleri inkar etmek deyip bu vartayı, bu suçu, bu sapkınlığı bu kadar basitleştirmeyelim. Ha. Bunun sonu çok kötü yerlere gidiyor. Mezhep inkarından başlıyor. Ondan sonra sünnet inkar ediliyor. Sünnet inkarından sonra Kur'an'a dair belli şeyler filan başlıyor. Şüpheler doğmaya. Çünkü adam kendi başına bir ekol oluşturmaya çalışıyor. Onun için bir asır zaman önce takribi olarak merhum Muhammed Zahid el-Kevseri rahimehullah ne güzel söylemiştir. Ella mezhebiyye kantaratul ladiniye. Mezhepsizlik dinsizliğe giden bir köprüdür. Bunun ne kadar doğru bir söz olduğu bugünlerde çok daha iyi anlaşılıyor. Mezhep inkarıyla başlayan sürecin hangi raddelere ve ne tehlikeli sonuçlara geldiğini bugün bizatihi canlı kanlı müşahede ediyoruz. O gün böyle çok abartılı bulundu bu söz, uç bir söz olarak bulundu ama bir asır sonra ve hatta daha da önce tabii bunun çok acı örnekleri maalesef tarihte de görüldü, bugün de görülüyor. Cenab-ı Hak dinimizi, istikametimizi tehdit eden her türlü imani tehlikelerden hepimizi kıymetli kardeşlerim muhafaza buyursun.